Derler ya, tıpta erken teşhis hayat kurtarır. Burada herkeste az olsun çok olsun o hastalıklar mevcut. Yani bizler aciz varlıklarız. Kusurlu. Her şeyi bilemeyiz. Her şeyde mükemmel olamayız. Her işte tas tamam olamayız. O yüzden bu eksikliği, kusurluğu tam idrak edip ona göre yaşamak lazım. Nübüvvet geldikten sonraki ilk sünnet. Bilmiyorum demek. Bilmediğine bilmiyorum demek ilk sünnettir. Bir Müslüman nezdinde, bir Müslümanın itikadına göre kainatta gerçekleşmiş olan hiçbir olay çirkin değildir. Yani suizanda bulunan bir insan haşa Allah'a iftira atmış oluyor. Bu olay çirkindir, bu olay kötüdür demiş oluyor. Abiler selamünaleyküm. Hoş geldiniz tekrardan. Birkaç ay önce bir ders yapmıştık burada. İki tane hastalıktan bahsetmiştik. Demiştik o zaman. Ucup ve yeisten bahsetmiştik. İki tanesi kaldı, onu ileride inşallah diye söz vermiştik. Bugün inşallah o kalan iki tane hastalıktan bahsedeceğiz. Hastalık deyince akla gelen kanserdir, vebadır, maddi hastalıklar. Bugün inşallah manevi hastalıklardan bahsedeceğiz. İki tane manevi hastalık hazırladık, onlardan bahsedeceğiz. Bunlardan biri gurur, birisi suizandır. Birazdan ne manaya geliyor, neyi ihtiva ediyor bunlardan bahsedeceğiz. Öncesinde bu manevi hastalıkların tedavi edilmezse bize ne zararı olacağından biraz bahsedelim. Bu manevi hastalıklar insanın ruhuna zarar veren hastalıklardır. Ruha gelen zarar da böyle maddi hastalık gibi değil. elli altmış yılı değil, ebedi bir ömrü Allah muhafaza tehlikeye atıyor. Bizler de ahir zaman Müslümanlarıyız. Derler ya, tıpta erken teşhis hayat kurtarır. Ahir zaman Müslümanlarıyız. İlk başta bunu kabullenmemiz lazım. Burada herkeste az olsun çok olsun o hastalıklar mevcut. Bunları kabullenip Allah'ın izniyle birazdan tedavisine ve bu hastalıklar nelerdir, hastalıkları tanıyacağız. Allah tedavi etme hususunda da bizle, bizlere yardımcı olsun. E, dersi yine Risale-i Nur eserlerinden yapacağız. Bir güzellik olursa eserleri Kur'an-ı Kerim'e aittir. Bir çirkinlik, hata, kusur olursa da nefsime aittir. Diyelim Bismillah deyip başlayalım. Üçüncü hastalık gururdur. Gurur literatürde kelime manası olarak aldanmak, yanlış bilmek manasına geliyor. Biraz düşündüm. Niye böyle bir mana vermişler? Şimdi bu bardak değil mi? Hepinizce malum bardak. Ben buna bilgisayardır veyahut da televizyondur dediğim zaman bunun mahiyeti değişmiyor. Bu bardaktır. Ben bilgisayar dediğim zaman kendim aldanmış olurum. Aynen öyle de. Bizler insan olarak mayası acizlikle, kusurla yoğrulmuş varlıklarız. Yani aciziz. Kendimizi olduğumuzdan üst bir makamda, üst bir konumda gördüğümüz zaman da aynı şekilde aldanmış oluyoruz. O yüzden alimler bu gurur kelimesine aldanmak manasını vermişler. Gurur hatta görmüşsünüzdür. Bir insan böyle burnu havada yürüdüğü zaman gururlu insan diye söyleriz kendisini.
Gurur o yüzden aldanmak diye geçmiş literatürde. Aldanmak insanın olmayan bir şeyi. Yani hakikatte ben acizim, kusurluyum, tam değilim. Her alanda sıkıntım var, kusurum var. Ama ben bunları yok sayıp öyle yaşadığım zaman, öyle varsaydığım zaman aldanmış oluyorum. O yüzden alimler gurura aldanmak manasını vermişler. Evet, gurur ile insan maddi ve manevi kemalat ve mehasinden mahrum kalır. İnsan maddi ve manevi güzelliklerden, işlerden, olabilecek her türlü e, hayır hasenattan mahrum kalır gurur ile. Çünkü gurur nedir abi? Gurur insanın kendisini yeterli sanmasıdır. Tamamdır. Başkasına ihtiyacım yok. Benim kimseye minnetim yok. Ben tamam, ben kendime yeterim. Böyle dediğimiz zaman Allah muhafaza yalancı bir, hani mevhum bir, hakikatte bir değeri olmayan kendimize bir vücut vermiş oluyoruz. Otomatikmen aldanmış oluyoruz. İnsan maddi ve manevi kemalat ve mehasinden mahrum, mahrum kalır. Eğer gurur saikasıyla başkaların kemalatına tenezzül etmeyip kendi kemalatını kafi ve yüksek görürse o insan nakıstır. Ayet-i kerimede buyuruyor abi. Diyor ki insan kendini yeterli gördüğü için azgınlığa düşmüş olur. Hani bakın abi, bizler arabamız bozulduğu zaman sanayiye götürüyoruz. Kolumuz ağrıdığı zaman doktora gidiyoruz. Dişimiz ağrıdığı zaman dişçiye gidiyoruz. Yani her alanda ben tamamım, benim kimseye ihtiyacım yok dediği zaman o zaman otur yerinde öl. Öyle olması lazım. Değil ama. Bak maddi konularda ne kadar dikkatli davranıyoruz. Ben dişim ağrırsa dişçiye giderim, hastaysam doktora giderim diyebiliyoruz. Ama maddi ve manevi her türlü konuda bizim eksikliğimizi, kusurluğumuzu, kusurumuzu bilmemiz lazım. Bunun Resulullah'ın hayatında çok güzel bir örneği var. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk sünnetini bilen var mı? Nübüvvet geldikten sonraki ilk sünnet. Bilmiyorum demek. Bilmediğine bilmiyorum demek ilk sünnettir. Bizler ne yapıyoruz? Bir soru soruluyor, hemen düşünüyoruz. Ya ben buna yanlış cevap versem gülerler. Şöyle olsa bilmiyor derler. Öğrenebileceğimiz bir şeyden de mahrum kalıyoruz gurur dolayısıyla. Oysa ki olması gereken ne? Bilmiyorsam bilmiyorum. Da Hazreti Ali hutbeye çıkıyor. Soru soruyorlar, bilmiyorum diyor. Soru soruyorlar, bilmiyorum diyor. Bir daha soruyorlar, bilmiyorum diyor. E imam, bu kadar şey bilmiyorsan orada ne işin var? Diyor ben bilmediğimle buradayım, her şeyi bilen mekandan münezzehtir. Burada çok güzel bir insana bir ders var aslında. Yani bizler aciz varlıklarız. Kusurlu. Her şeyi bilemeyiz. Her şeyde mükemmel olamayız. Her işte tas tamam olamayız. O yüzden bu eksikliği, kusurluğu tam idrak edip ona göre yaşamak lazım. Eğer gurur saikasıyla başkalarının kemalatına tenezzül etmeyip kendi kemalatını kafi ve yüksek görse o insan nakıstır. Böyle insanlar malumat ve keşfiyatlarını daha yüksek görmekle. Yani benim ona ihtiyacım yok. Benim falancaya ihtiyacım yok.
Bu hastalık neyden kaynaklanıyor? İnsanın evvela Allah'ı tanımaması ve kendisini tanımaması. Çünkü hadis-i kutsi'de var. Diyor kendini bilen Rabbini bilir. Burada kendini bilir, bilenden kasıt acizliğini, kusurunu bilmektendir, bilmektir maksat. Yani bir insan acizini, kusurunu bilmediği zaman başkalarını eksik görmeye başlar. Başkalarını kusurlu görmeye başlar. Böyle insanlar malumat ve keşfiyatlarını daha yüksek görmekle eslaf-ı izamın irşadat ve keşfiyatlarından mahrum kalırlar. Yani kendisinden daha iyi olandan, kendisinden daha iyi bilenden, kendisinden daha üstün olanın verebileceği bir bilgiden, verebileceği bir yarardan, bir faydadan mahrum kalır. Çünkü adama göre nedir? Ben tamam, benim kimseye ihtiyacım yok. Ama bugün günümüz dünyasına bile baktığın zaman böyle iyi futbolcuların yanında sürekli analistleri vardır. Kendisinin eksiğini, kusurunu söyler. Ya bu adam kalkıp dese abi niye sürekli benim kusurumu söylüyorsun, eksiğimi söylüyorsun? Kendisine zulüm etmiş olur. Çünkü bir insanın iyiliğinin söylenmesindense kötülüğünün, yani kusurunun söylenmesi kendisine daha büyük fayda sağlar. İrşadat ve keşfiyatlarından mahrum kalırlar ve evhama maruz kalarak bütün bütün çizgiden çıkarlar. Allah muhafaza, bu gurur eğer tedavi edilmezse ileride kibire dönüşüyor ve kibir de biraz daha ilerlerse itikadi kibre yöneliyor Allah muhafaza. Bu nasıl olmuş? Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetini ilan ediyor. Ben peygamberim diyor. Ebu Cehil, o müşrikler ne diyorlar? Haşa. Diyor eğer bir peygamber olacak olsaydı biz olurduk. Gelse gelse Ebu Talib'in yetimine mi gelecek diyorlar. Allah muhafaza. Yani kendisini o kadar müthiş görüyor, o kadar tam görüyor ki kendisinden başka olabilecek bir insana o şansı vermiyor bile. Bizim işte bu gururu tedavi etmememiz neticesinde Allah muhafaza ileride bir potansiyel Ebu Cehillik taşıyoruz üstümüzde. Bütün bütün çizgiden çıkarlar. Halbuki eslaf-ı izamın kırk günde yaptıkları bir keşfiyatı bunlar kırk senede bulamazlar. Burada eslaf-ı izamdan kasıt Üstad bunlar bir süre sonra büyük İslam ulemasına kafa tutmaya başlarlar diyor. Ya bugün görüyorsunuzdur televizyonda orada burada bazıları çıkıp ya İmam Şafii imamsa ben de imamım. Atıyorum İmam Azam imamsa ben de imamım. O da biliyor ben de biliyorum deyip haşa kendisi iki kitap okumakla onlara kafa tutabiliyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Gurur dediğimiz şey baştan tedavi edilmezse ulemaya gelir. Yarın öbür gündür Hazreti Muhammed de insandır, ben de insanım. Bir süre sonra Allah muhafaza bu itikatta daha sıkıntılı bir yere gidebilir. Bunu baştan tedavi etmek lazım. Başka bir yerden üstadın böyle nefse gururla alakalı vurduğu bir sille var. Orayı okuyalım. Diyor ki İlem eyyühes Said. Burada üstad kendi nefsine sesleniyor. Said diyor, benim Baran demem lazım. Dersi kendisine fayda sağlamasını isteyen başka olursa kendi ismini koyabilir oraya. İlem eyyühes Said. Nedir bu gurur ve nedir bu gaflet? Nedir bu haşmet? Nedir bu istigna? Nedir bu azamet? Elindeki ihtiyar bir kıl kadardır.
Ve iktidarın bir zerre kadardır. Ve hayatın söndü ancak bir şule kaldı. Ömrün geçti, şuurun söndü, bir lema kaldı. Şöhretin gitti ancak bir an kaldı. Hepimiz abi affedersiniz bir damla pis sudan dünyaya geldik. Bir damla sudan yaratıldık. Ha bugün haşa küçük dağları ben yarattım gibi böyle burnu havada dolaşmamız, böyle ben tamamım, ben güzelim diye kendi içimizde, kendi iç alemimizde böyle tasavvur etmemiz kendimize zarardan başka bir şey vermiyor. Resulullah nasıl yaşamış? Sünnet seniye dersine alakalı olacak şekilde birkaç örneği var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oturuyor, sahabilerle yemek yiyor. Kadının bir tanesi geçiyor diyor, bu da peygamber mi olacak? Haşa, köleler gibi oturmuş yemek yiyor. Bak bu durumda böyle ben kendimi koydum dedim kalkar ya ortamı terk ederdim ya da hakaret ederdim. Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Resulullah diyor ki ya diyor benden güzel köle mi olur diyor. Diyor ben Allah Allah'a karşı müthiş bir köleyim diyor. Ubudiyetimle bir köleyim diyor. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla bize o kadar müthiş gururda bir örnek, gurura karşı duruşta öyle güzel bir örneklilik sağlıyor ki. Ve evhama maruz kalarak bütün bütün çizgiden çıkarlar. Halbuki eslaf-ı izamın kırk günde yaptıkları bir keşfiyatı bunlar kırk senede yapamazlar. Yani gururlu insan sürekli kendisini tam gördüğü için bir ilerleme de sağlayamaz. Hem maddi meselelerde hem manevi meselelerde. Yani gidip okulda oturduğun zaman, hoca derse başladığı zaman hocam ben zaten biliyorum dediğin zaman bir iki hoca seni kapı dışarı edecek. Manevi meselelerde de insan aczini, fakrını, kusurunu bilmeyip her şeyde tamamım ben kusursuzum diye meselelere öyle yaklaşırsa maneviyatta da bir gelişim kat edemez. Maneviyatta gelişme kat eden insanlara bakıyorsun. Bugün İslam tarihinde büyük ulemalara bakıyorsun. Sürekli kendisine kusur, kendisine noksan, kendisine ayıbı kondurmuş. Ama afaka karşı, başka insanlara karşı kusursuz gözüyle bakmışlar. Biz tam tersini yaptığımız için bugün Allah muhafaza hem maddi konuda hem de manevi konularda bir gelişme kat edemiyoruz. Bunun tekvini ayetlerle de bize ders veriyor. Bugün başı dolu olan başaklar ne yapıyor? Eğilmeye başlıyor değil mi? Başı dolu olan, buğday olan başak eğilmeye başlıyor. Ama boş olan, buğday vermeyen başak dik çıkıyor. Bugün bizim başımızın dik duruşu. Ben yeterim, ben kusursuzum, ben tamamım, benim kimseye ihtiyacım yok, kimsenin bana ders vermeye şeyi yok. Ben kimseden ders alacak değilim, kimsenin nasihatine muhtaç değilim gibi söylemler Allah muhafaza bizim boş buğday tanesi olduğumuzu gösteriyor. Boş başak olduğumuzu gösteriyor. Eğer biraz dolu olsaydık, biraz malumat, biraz ilim, biraz marifetullah sahibi olsaydık boynumuz bükük. Allah huzurundayız. Ben sürekli kusurumu, aczimi bilmem lazım deyip boynu bükük. Hem maddi hem manevi konularda öyle gezmemiz lazım. Bu birinci hastalıkta abi. İkinci hastalığımız ise suizan. Zan, zannetmek, bilmek, düşünmek. Suizan ne demek? Kötü zanda bulunmak, kötü düşünmek.
Bu suizanla ilgili hatta ayet-i kerime var. Diyor ey iman edenler, zannın çoğundan sakınınız. Zannın bir kısmı haramdır diye ayet var. Zanda bulunmak. Yani bir arkadaşını gördün gece ikide yanında bir tane hanım abla. Otomatikman bizler ne diyoruz bu asrın, bu asrın insanı olarak? Aa bu zina etti, bu kız arkadaşı var, sevgilisi var diye düşünüyoruz. Bu suizandır. Senin yüzde yüz delilin var mı yanındakinin ablası, kardeşi, eşi, dostu olmadığını? Yok. O zaman bu otomatikman ne olmuş oluyor? Suizan. Elinde kesin bir delil olmadan koyduğun yargıya suizan deniyor. Ve bu da büyük bir haramdır. Suizandır. Evet, insan hüsnü zanna memurdur. Suizan kötü zanda bulunmaktı. Hüsnü zan ise tam zıttı. Güzel zanda bulunmak. O aynı tabloyu hayal edin. Ya demek ki gece bu saatte ablasıyla kardeşiyle gezmeye çıkmış. Öyle bir durum var. İlaç almaya çıkmış. Yemek almaya çıkmış ablasıyla. Kendisi o karşıdaki kişi de bir kötü durum düşünmeden yaptığın hale de biz hüsnü zan diyoruz. Güzel zanda bulunmak. İnsan hüsnü zanna memurdur. Memur nedir abi? Emir alıp emri uygulayan kişiye memur diyoruz. Öğretmen ne yapar? Devletten emri alır gider. O emre uygun hareket eder. Aynen öyle de insan hüsnü zanna memurdur. Yapmak zorundasın. Yapmasam da olur, yapsam da olur, olmaz. Hüsnü zan edeceksin diyor Allah. Zannın çoğundan sakının. Hüsnü zanna memurdur. İnsan herkesi kendinden üstün bilmelidir. Bakın abi, burada böyle en çok beraber geçirdiğimiz vakit Enes abiyle Halit abidir. Günde yedi sekiz saat beraberiz. Ama ben onlardan ziyade kendimle yirmi dört saat beraberim. Ben burada en çok beraber olduğum kişinin bile o kadar böyle günahını, kusurunu belki üç dört tane ya biliyorumdur ya bilmiyorumdur. Ama ben kendi bütün günüme şahidim. Bütün kusurumu, bütün hatamı biliyorum. Otomatikman bende uyaması gereken nedir? Ali mi kusurludur sen mi? Ben kusurluyum. Veli mi kusurlu sen mi? Ben kusurluyum demem lazım. Ben o adamın altı yedi saat yanındayım. Belki üç beş kusurunu görüyorum. Ama yirmi dört saatte kendim ne haltlar yemişim bunu daha iyi görüyorum. O yüzden benim herkesi kendinden, kendimden üstün bilmem lazım. Ve her Müslümanın bütün Müslümanları kendisinden üstün bilmesi lazım. İnsan herkesi kendinden üstün bilmelidir. Kendisinde bulunan sui ahlakı suizan saikasıyla başkalara teşmil etmesin. Abi şu an ben bir gözlük takmış olayım, tamam mı? Gözlüğümün camları tamamen kirli olsun. Ben karşımı nasıl görürüm? Kirli görürüm değil mi? Temiz görmem imkansızdır. Aynen öyle de bir insan çok suizanda bulunuyorsa, kötü zanda bulunuyorsa, bir arkadaşı kendisini aradı, üç beş aydır aramamış. Ne diyor otomatikman? Ya bunda işi düşmese aramıyor. üç beş aydır. Aramamış, arıyor. Bunda kesin işi düştü bana.
Bir arkadaşın gelip halini hatırını soruyor. Yine ne menfaati var bu beni aradı? Yanıma geldi. Bu bunlar hep suizan. Bir delilin, bir kanıtın var mı? Yok. Ne yaptın? Suizanda bulundun. Günaha girmiş oldun. Otomatikman bak suizan, suizan eden bir insan şunu demiş oluyor. Ben bir insanı üç beş ay aramadıktan sonra arıyorsam benim o adama işim düşmüş ki ben arıyorum. Yani sen karşındaki kişiyi öyle tahayyül edersen, dersen ki bu bana işi düştüğü için, benim, benim bana işi düştüğü için beni arıyor. Otomatikman sen insanlara işin düştüğü zaman arayan birisi oluyorsun. Yani suizan eden bir insan kendisi kötü ahlaklıdır. O yüzden etrafını kötü görüyor. Gözlük misali gibi. Gözlüğün kirliyse kirli görürsün. Aynen öyle de senin ahlakında bir leke varsa, bir çirkinlik varsa sen de otomatikman olayları çirkin görürsün. Arkadaşın belki halini hatırını sormak için aramış. Özlemiş aramış. Ne diyorsun? İşi düştü aradı. Demek ki sen şunu demiş oluyorsun. Ben insanları işim düştüğü için arıyorum. Ben hal hatır için aramıyorum. Sen eğer öyle diyorsan otomatikman sen ahlakındaki kusuru gösteriyor. O yüzden güzel insanlar sürekli olayları güzel yorumlarlar. Güzel yorarlar. Teşmil etmesin ve başkalarının bazı harekatını, hikmetini bilmediğinden. Bakın abi şu nokta çok önemli. Hikmetini bilmediğinden. Çarşıda yürüyorsun. Bir arkadaşınla karşı karşıya yürüdünüz. Ya bazen insanın kafası çok dolu oluyor. Bazen bir sıkıntısı oluyor. Gözünün önünü göremiyor değil mi abi? Öyle haller oluyor. Arkadaşın da seni görmedi, yanından geçti gitti. Ya bu şerefsiz de selam vermiyor. E işi düşse beni arardı. Yanından geçiyoruz, selam vermiyor. Ya adamın belki kafasında bin bir türlü derdi var. Belki hastası var. Belki bir sıkıntısı var. Ama bir sıkıntısı vardı ondan selam vermedi. Görmedi beni diye güzel yormak da var. Tam bir menfaatçi adamdır. Böyle çarşıda gördü, bir şey isterim diye kesin selam vermedi. Böyle olayları kötü yormaya başlıyor. Suizanın biraz ilerisinde oluyor, sui tevil oluyor. Yani sürekli suizan eden bir insan olayları da güzel yorumlayamaz. Güzel yoramaz, hayra yoramaz. Sui tevil sahibi olur, sui nazar sahibi olur, kötü nazar sahibi olur. Ya bir olay oluyor, herkes güzel düşünüyor. Ya yok abi öyle değildir. Ya kesin bu işin altında bir bit yeniği vardır. Bir adam görüyor, insanlara faydalı olmaya çalışıyor. Ya bu da reklam yapıyor. Ya bu menfaati olmasa yapmaz. Kötü yormaya başlıyoruz olayları. Bu neyi gösteriyor? Ahlakımızdaki çirkinliği. Bakın bir insan sürekli olayları çirkin yorumluyorsa, çirkin hallerde böyle yorumlamaya başlıyorsa o insanın ahlakında bir sıkıntı vardır. Kendi içini döküyor aslında. Başkalarının bazı harekatına hikmetini bilmediğinden takbih etmesin. Kötü görmesin. Adam belki görmedi seni. Adam belki dalgındı. Belki bir sıkıntısı vardı. Kusuru vardı.
Bir adam menfaatli olmaya çalışıyor, insanlara hizmet etmeye çalışıyor. Bu da reklam yapıyor. Bu para kazanmak için yapıyor diye böyle sürekli kötü yoruyorsan sende çirkinlik var. Bakın bir insan bir olay karşısında suizan da edebilir, hüsnü zan da edebilir. Şuraya çıktım diyelim, ders yapıyorum. Karşımdaki diyebilir ya bu da reklam yapmak için yapıyor da diyebilir. Allah razı olsun ders okuyor da diyebilir. Ama bu adam ilk yorumu yaptı. Bu kesin menfaat için yapıyor. Bir adam toplamak için yapıyor. Bunun için yapıyor dediği zaman eğer isabet ederse, gerçekten de ben öyle bir insansam bu adama bir faydası oluyor mu? Yok, hiçbir faydası yok. Ama ikincisi ya Allah razı olsun çıkmış Risale'den ders okuyor dediği zaman bu adama bir fayda sağlar değil mi? Bir sevap kazanır otomatikman. Güzel bir niyet beslediği için sevap kazanır. O yüzden eskiler demişler, suizan edip isabet etmektense hüsnü zan et yanıl. Zararsızdır. İslam hukukunda da böyledir abi. Bak bir insanın yüzde doksan dokuz ihtimal var bu adam hırsızdır. yüzde doksan dokuz hırsızdır. Ama o yüzde biri tamamlamadan sen bu adamı hırsız yaftasını yapıştıramazsın. Haramdır. İslamiyet yakine bakar. Zanlarla hareket edemezsin. Yakin dediğimiz kuşkusuz, kesin bilgiyle hareket etmen lazım. Hatta Şafii ilmihalinde geçer. Bir çadırdan köpek çıksa ağzı böyle ağzından süt akıyor. İçeride girdin baktın süt kazanı var. Sen gözünle görmediğin için bu köpek o sütten içmiş diyemezsin. Kesin bilgi yok ortada. Hikmetini bilmediğinden takbih etmesin. Bu suizanın günümüz tabiri nedir abi? Ön yargı diyoruz değil mi? Ön yargı. Bak bir insan kendisini yargı makamında görüyorsa ön yargılı olur. Ama halbuki ben kimim ki? Benim o adamı denetlemeye ne hakkım var? Derse o insan ön yargıdan da kurtulur. O suizandan da kurtulur. Ben yargı makamı değilim. Ben o adamın zahirini görürüm. Ama batınını, her şeyini gören bir Rabbi var. Ben yargı makamında değilim diyebilirsek o ön yargıdan yani suizandan da kurtulmuş oluruz. Bu suizanın en tehlikeli boyutu ise abi Allah'a karşı suizandır. Nasıl suizan? Allah beni affetmez. Ben affolunmam. Ben iflah olmam. Şimdi bir insan, mesela Bedirhan abi sen beni tanıyorsun tamam mı? Her gittiğin ortamda Baran şöyle pistir, şöyle kötüdür, böyle rezildir dediğin zaman ben otomatikman bunlar kulağıma gelse ne yaparım? Beni öyle biliyorsa ben de öyle davranırım derim. Bu kadar beni kötü tanıyan bir insan ben nasıl iyi davranayım? Ve her yerde de bunu dile getiren. Aynen öyle de Allah beni affetmez, Allah beni affetmez, Allah beni sevmez. Böyle zanneden bir insana, zannı sürekli olumsuz olan bir insana Allah da zannı üzere muamele edecektir. O yüzden diyor ki bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş. Ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun zannı üzereyim.
Zannı üzereyim. Kulum beni nasıl tanırsa, nasıl bilirse ben ona öyle muamele ederim. Yani ömrüm boyunca sürekli haşa Allah'ı böyle ağır ceza mahkeme hakimi gibi görmüşsün. Sürekli böyle tehdit, sürekli affetmez sevmez. Ahirette gittiğinde de öyle muamele göreceksin. Ama yok. Allah'ım kusurum çok, hatam çok ama biliyorum ki Rabbim beni sever. Rabbim beni affeder. Annemin sinesine bu kadar merhameti yerleştiren Allah ondan daha merhametlidir. Sürekli bu zanla yaşayan bir insan, sürekli bu zanla hayatını idame ettiren bir insan ahirette de öyle muamele görecek. Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam. Üstadın öncesinde verdiği bir misal var. İşte bu bedbaht adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğü adi gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü. Yani bir insan Allah hakkında nasıl zanda bulunursa, nasıl düşünürse öyle muamele görecek. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ömrünüzde bir defa bile olsa Allah hakkında böyle ifrat edercesinde hüsnü zanda bulun. Hüsnü zanda. Rabbim affeder. Rabbim sever. Hatam olmuş olabilir. Kusur etmiş olabilirim. Ama Allah beni affedecek. Rabbimdir ya. Annem babamdan daha yakındır. Diyebilmesi lazım bir kulun. Takbih etmesin. Binaenaleyh eslaf-ı izamın hikmetini bilmediğimiz bazı hallerini beğenmemek suizandır. Suizan ise maddi ve manevi içtimaiyatı zedeler. Bütün maddi ve manevi yaşantımızda bu kadar sıkıntılı olmamızın sebebi, bu kadar huzursuz olmamızın sebebi. Bakın abi hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Ve bir cümlemiz var. Hatta WhatsApp durumlarımızda da yazan huzur İslam'da. Bakıyorsun adamın gözünün feri gitmiş. Huzurun h'si yok. Söz abi Müslüman değil misin? WhatsApp durumunda huzur İslam'da yazıyor ama huzur yok. Niye abi? Çünkü yaşantımızdaki sıkıntılardan dolayı. Suizan beslediğimizden, gururumuzdan, yeisimizden, ucubumuzdan dolayı, bu hastalıklarımızdan dolayı imanımız tesir etmiyor yaşantımıza. Beğenmemek suizandır. Suizan ise maddi ve manevi içtimaiyatı zedeler dedik. Ee, bizim maddi ve manevi yaşantımıza zarar verir Rabbal. Hatta bu suizan yüzünden, bu kötü zanlar yüzünden savaşlar çıkmış, aileler birbirine girmiş, insanlar öldürülmüş. İki türlü halimize de zarar veriyor. Nasıl misal? Bakın bu bardak. Şu an mesela diyelim ki bunun yarısı dolu. İki çeşit söylem var abi. A bu bardağın yarısı boş da diyebilirim. A bardağın yarısı su dolu da diyebilirim. Bakın ikisi de bir söylem, ikisi de yanlış değil. Ama birisine ben ne yaptım? Bir olumsuzluk attım işin içerisine. Bardağın yarısı boş dedim. Ama öbüründe a bardağın yarısında su var. Ha, bu benim hayatımdan lezzet almama yol açar. Üstad o yüzden diyor, güzel düşünün hayatından lezzet alır. Bir Müslüman nezdinde, bir Müslümanın itikadına göre kainatta gerçekleşmiş olan hiçbir olay çirkin değildir. Yani netice itibariyle, hakikat itibariyle güzeldir her olay. Yani suizanda bulunan bir insan haşa Allah'a iftira atmış oluyor. Bu olay çirkindir, bu olay kötüdür demiş oluyor.
O yüzden bir Müslümana göre her ne olmuşsa güzeldir. Hüsnü zanda bulunmam lazım. Güzel zanda bulunmam lazım. Arkadaşım selam vermedi. Bir sıkıntısı vardı. Beni aradı. Menfaat için değil, benim halimi hatırımı sormak için aradı. Girdin herkese bir abi burada sarıldı, sana sarılmadı. Unuttu. Yorgundur adam, sürekli hizmet ediyor, Allah razı olsun. Unuttu beni diyebilmen lazım. Hüsnü zan sahibi böyle yapar. Ve olaylara sürekli böyle güzel yaklaştığı için de hayatından lezzet alır. Allah bu hastalıklardan kurtulabilmeyi ve devalarını hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip etsin inşallah. Hakkınızı helal edin abi. Lillahi Teala el-Fatiha.